Son bir şey sorabilir miyim?
Ah, sor Azmi, sor.
Nereyi yerinden çıkaracaksın patron?
Anadolu Hisarı'nı.
Neden patron?
Ay. Hı? Hı?
Bugünkü konumuz 1395 yılında Yıldırım Bayezid tarafından yaptırılan Anadolu Hisarı. Bu yer hakkında bildiklerini bana söylemek isteyen var mı?
Hı?
Evet Hasan.
Anadolu Hisarı İstanbul Boğazı'nın güvenliğini sağlamak için yapılmış öğretmenim.
Çok doğru Hasancığım. Birçok kullanım amacından bir tanesi bu. Başka birini de Gürgen söylemek ister belki.
Hı?
Ah, başım.
Evet, Gürgen parmak kaldırıyor galiba çocuklar. Anadolu Hisarı'nın kullanım amaçlarından bir tanesini söyle bakalım Gürgen.
Hey, Anadolu Hisarı mı? Hisar savunma amaçlı kullanılıyordu değil mi öğretmenim?
Evet Gürgencim, sana bir ipucu vereyim. Boğazlarla ilgili bir işlevi var.
Tabii ki var öğretmenim. Anadolu Hisarı sualtı hisarıdır. Osmanlı Devleti zamanında düşman denizaltıları içeri giremesin diye boğazın serin sularının altına yapıldı. <laughs>
Yeterli Gürgen, oturabilirsin. Dersi birazcık dinleseydin doğru yorum yapabilirdin. Evet çocuklar, Anadolu Hisarı'nın yapılma amaçlarından biri de boğaz geçişlerini kontrol etmekti.
Benim adım da Gürgense Anadolu Hisarı sualtı hisarı olacak ve bütün dünya beni konuşacak. <laughs>
Nasıl su altına çekeceksin ki patron? Koskoca bina.
Sen beni sorgulamayı bırak da uzunca bir halat al yanına. Çok oyalandık. Artık gidiyoruz. <laughs> Göründüğünden çok fazla bu icat sayesinde istediğini fırlat. Yakında yakında çok çok yakında tüm dünya Gürgen'i konuşacak. Ama benim adım Gürgense bu sefer kesin olacak. Anadolu Hisarı denilen yer sularda boğulacak. Ama benim adım Gürgense bu sefer kesin olacak. Anadolu Hisarı denilen yer sularda boğulacak.
Anadolu Hisarı 1395 yılında Yıldırım Bayezid tarafından yaptırılmış. İstanbul'un ikinci kuşatmasının bir parçasıymış. Surların üstünde mangallar varmış. Hisarı korumak için surun üzerine silindir şeklinde 3 kale yapılmış. Doğu ve batı yönündeki surların çapı 60, kuzey ve güney yönündeki surların çapı ise 80 metreymiş.
Çok büyükmüş.
Artık yola çıkmalısınız çocuklar. Gürgen harekete geçti.
Ha? Benim aklımda bir plan var. Hadi gidelim. Görüşürüz koca Çınar.
Dikkatli olun.
<laughs>
Yani burayı su altına mı gömeceğiz patron?
Aynen öyle Azmi. Hadi sallanma da dediğimi yap.
Ne yapacağım patron?
Torbanın içindeki bir pompayı al, binanın yan duvarına yapıştır. Ben de diğerine yapıştıracağım. <laughs>
Duydunuz mu? Planları Anadolu Hisarı'nı suya gömmekmiş. Evet ama nasıl yapacak ki?
Tahminlerime göre önünde bulunan icat bir nevi sapan görevi görecek. Malzemeleri de hazır.
Herkes hazır mı?
Ben hazırım.
Biz de hazırız.
O zaman başlıyoruz.
Dakikalar sonra Anadolu Hisarı olacak sana su Hisarı. <laughs>
Ha? Aa. <laughs> Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge, bada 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 çekirge, bada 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 çekirge. <laughs> Ha? Ha?
Azmi şimdiye kadar diğer duvarı halletmiştir. Ben de yapıştırınca geriye bir tek ipi gerip icadın tuşuna basmak kalacak. <laughs>
Bir yere mi gidiyordun Gürgen?
Aa, ben de ne zaman geleceksin diye merak ediyordum.
Bir teklifim var.
Neymiş o?
Hazır elimizde halatlar varken halat çekme oyunu oynayalım. Eğer kazanırsan giderim.
<laughs> Küçücük çocuk beni yenecek değil ya. Ben varım. Nasıl olsa yenemeyeceksin.
Göreceğiz. 3'e kadar sayacağım ve başlayacağız.
<laughs> Say bakalım. <laughs>
1, 2, 3.
Azmi! Azmi kurtar beni! İmdat! Azmi! Azmi!
Galiba Anadolu Hisarı yerine siz denizi boylayacaksınız.
Yine o Mehmet ve arkadaşları zaferime çok az kalmıştı.
Yine başaramadık patron.
Acaba niye başaramadık? Yine oyalanıp durdun.
Hep ben suçluyum zaten. Hep.
Halat çekme rekoru hala Mehmet'te anlaşılan.
Neyse patron. En azından serinledik. <laughs>
Azmi!
Efendim patron?
Acaba hazır denizdeyken ben seni daha mı çok serinletsem? Gel buraya! Kaçma!
Yüzme rekoru da Gürgen ve Azmi'de.
İddialıyız, güçlüyüz, akıllıyız biz. Yılmayız görüyorsun en az senin kadar. Haberin yok korunuyor ki zaten hisar. Bir iki değil tam üç tane kalesi var. Bıktık senden artık Gürgen, pes etmiyorsun. Her seferinde üstelik yeniliyorsun. Hem kötüsün hem dersine çalışmıyorsun. Bıktık senden artık Gürgen, pes etmiyorsun.